Evet, değerli Yiğit T V izleyicileri, Ali Özyiğit'le Analiz programımıza hoş geldiniz. Bugün neler değerlendireceğim, daha doğrusu neyi değerlendireceğim? İmamoğlu'nun İstanbul Fethi'ndeki açıklaması ve bir gün önceki açıklaması. Bunların C H P'deki değişim ve genel başkanlığına oynadığını anlayabiliriz. Bunu yorumlayacağım. Ali Özyiğit'le analiz başlıyor. Evet değerli Yiğit T V izleyicilerimiz, Ali, e, izleyicilerimiz Ali Özyiğit'le analiz başladı. E, da dediğim gibi giriş cümlemde e, İmamoğlu seçimden bir gün sonra veya iki gün sonra yanlış hatırlamıyorsam değişim mesajı verdi. E, ne dedi o değişim mesajında? Aynı şeylerle başarı elde edemezsiniz dedi. Kemal Bey'i e, değiştirmeyi, işte Kemal Bey'le olmayacağını e, üstü kapalı söyledi. Tıpkı Meral Hanım'ın kazanacak aday dediği gibi, Kemal Bey'le olmaz dediği gibi üstü kapalı olarak. Peki e, İmamoğlu'nun İstanbul'daki açıklaması neydi? Bunu tek tek söylemeyeceğim ama özellikle bölen olmayacağım dediği, yeni Muharrem İnce gibi parti kurmayacağını e, dile getirdi İmamoğlu. E, peki e, imza toplayacak mı? Yani e, delegelerden imza toplayacak mı? Bunu da anlayamıyorum. Yani bu, buradan da bu çıkmıyor. Ne yapacak? E, olası olağan kurultayda işte e, yerel seçimlerin o sonunda olacağı söyleniyor. Orada aday olacak İmamoğlu. Yani genel başkanlığa aday olacak. Ve bu şimdiden de o genel başkanlık yarışına girdiğini söyleyerek ve onun çalışmalarını yaparak e, ne denir ona? E, bir nevi e, kurultay hazırlığı, işte kurultayda Kemal Bey'i yıkma hazırlığı e, İmamoğlu'ndan gelmiş olabilir diyebiliriz. E, bu şekilde İmamoğlu'nun değişim e, mesajını bu şekilde yorumlayabiliriz. Buradan Kemal Bey'e çağrı yapıyorum. E, izler izlemez tabii ki dar bir kesme, yani az izleyiciye hitap ediyoruz ama belki olur ya. Hani medya danışmanları izletir. E, veya bir kardeşimiz alır videoyu bir yerlerde paylaşır. Çok izlenir. Kemal Bey de izleyebilir. Kemal Bey artık e, seçimi kaybettiniz. Artık iş bitti. E, kesinlikle koltuğunuzu devrediniz. Gençlerin e, hayalleriyle oynamayınız. Yani siz Tayyip Bey'i yıkmak istiyorsanız seçimlerde koltuğunuzu devrediniz. Sizde olmuyor işte. Yani e, bir milyon üç yüz bin oy alsaydınız yıkacaktınız. Alamadınız. E, yıkamadınız. Olmadı. Yani artık Tayyip Bey'i yıkmak istiyorsanız, ülkenin geleceğiyle oynamak istemiyorsanız, ki art niyetle yaptığınızı sanmıyorum. Çevrenizin yanlış yönlendirmesiyle yaptığınızdan eminiz. E, çünkü dürüstsünüz, vatan haini değilsiniz. Onu biliyoruz Kemal Bey. Kesinlikle koltuğu bırakınız. E, olağanüstü kurultaya götürünüz veya olağan kurultayı zamanında yapınız. E, yani şöyle düşünmeyiniz, yerel seçime işte C H P olarak e, parçalı yapı olarak gidiyoruz diye veya e, ne denir ona, kan kaybetmiş olarak gidiyoruz diye düşünmeyiniz. Tam tersi siz de sizle beraber genel merkezin değişimiyle C H P'deki değişim İYİ Parti'ye de yansıyabilir, muhalefete de yansıyabilir ve e, büyük atağın önünü açmış olursunuz. E, lütfen e, gençlerin e, gençlere önünüzü açınız diyerek e, mutlaka e, değiştirin diyerek e, İmamoğlu'nun bu sözlerini destekliyorum. Ama İmamoğlu'nu e, kesinlikle ve kesinlikle şu noktada eleştiriyorum. Net bir şey vermeliydi. Yani şunu yapacağım, şu genel başkanlığın adayım, olağan kurultay, olağanüstü kurultay istiyorum. Delegeden imza toplayacağım. İşte ben yorumluyorum sadece. Satır aralarını okuyoruz. İşte sizin ekranlarınıza zaman zaman geldi İmamoğlu'nun açıklamaları. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Bir dahaki Ali Özyiğit'le analiz programımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.